Herkese selamlar. Ben Emir Yasinel. Evet. Uzun zamandır yüzümü merak edenler olmuştur. Yüzüm bu. Ama diyeceksiniz ki arkadaşlar, bu saçlar ne? Bu saçlar, bu saçlar. Ne yani bu saçlar? Bu arada ka- bu kamera şurada. Yani benim önceki tabletim de şurada olduğu için ortada ol, e, genellikle kötü oluyor. O yüzden o, o olabildiğince sağa doğru bakmaya çalışacağım. Bugün sizlerle bir vlogla karşınızdayım. Vlogla. Evet, bugün bir vlogla. Bugün evimi tanıtacağım. Bakalım nelerle karşı karşıya. Caz, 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 caz. Her neyse şimdi burada çok bağıramıyorum. İşte bayağı bir komşu var çünkü. Şu anda mesela evet var ya, video başlamamı bekliyorlar. İki gündür hiçbir şey yok. İki haftadır pardon. Hiçbir şey yok. Kısıtlı bir şekilde videoya başlamamı bekliyorlar. Bir de şey yapıyorlar ya böyle. Dışarıda korna falan çalıyorlar. Çok boş insanlar var gerçekten. Burası e, arkadaşlar. Burası bizim odamız. Çocuk odası. Burada bilgisayar vardı da buraya balığı aldık. Da işte rahmetli. Sadece geriye kalan şey yemi. Geriye kalan şey arkadaşlar yemi. Her neyse. Yani yani yani. Burası çocuk odası işte arkadaşlar. Şurada Atatürk'ün resimleri var. Şöyle göstereyim. Şöyle, şöyle şöyle göstereyim. Burası dolabın içi de göstermiyor şimdi. Ayıp olur yani. Şimdi burası da annemle babamın. Gördüğünüz gibi. Bir şeyler göstermeyeyim de sonra kızıyorlar. Sadece yatak var yani, bu kadar. Yatak. Başka bir şey göstermiyorum. Bu arada arkadaşlar sekiz abone olduk. Yani çok büyük başarı değil ama e, yani sekiz abone olmak benim için güzel bir duygu. Her neyse bugün e, Badem kuşum Badem'le beraberiz. Beraberiz yalnız. Beraberiz dedik. Burada kuşum Badem var. Ne haber? Bu özürlü arkadaşlar, bu büyümüyor. Bu büyümeyen vardan iki tane kuşumuz oldu artık. Bir tane vardı. Biri aslında ev kuşu değil ama şurada bir tane kuş var. Bizim çiçeği tünemiş yavruları var. Çok elleyemiyoruz ama şöyle bir gösteresim var yani. Şöyle bir göstermeye çalışırım inşallah bir yerden saldırmaz. Sakin olun çünkü kaçabilir. Yavruları var. Anam lan. Perde şeyi dolanmış arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şöyle koyalım. Şöyle açıyorum.
Açtım. Siz göstermek zor olacak ama şuraya bakarsanız görebilirsiniz. Bakın orada kahverengi bir şey var. O işte kuş. İşte öyle arkadaşlar, orada da bir tane kuş var. Yavruları da var. Bir sürü kuşumuz oldu anasını satayım. Bir de iki oldu. İki de üç dört oldu anasını satayım. O büyüyünce, onlar büyüyünce oradan gider bence. Neyse işte burası mutfak. Mutfak burası. Evet şöyle balkonumuzu da gösterelim. Balkonda pek bir şey yok. Ve arkadaşlar benim en sevdiğim çiçek olan. Annemin de baktı peygamber çiçeği. Bu büyümeye daha yeni başladı ama bu bayağı bir büyüyor. Şöyle çevirelim az. Peygamber çiçeği demek güzel değil. Şimdi şöyle bu videoyu bir de erken çekiyoruz arkadaşlar. Annemler işe gittikleri için e, mutfağı toparlamamışlar. Ben bir toparlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, mutfağı da toparladıktan sonra başka bir yer kalmadı herhalde. Burası da tuvalet zaten, başka bir şey yok. Evet şimdi burası var. Burayı da toparlayacağız. Burası benim için biraz zor ama. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu yatağı görmeniz lazım. Hiçbir yeri görmeyin. Hiçbir yeri görmeyin. Bir yeri görmeyin. Hiçbir yeri görmeyin. Yastığa yattım. Dirit dirit. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyordum. Neyse ben şurayı toparlayıp yine gel. Evet arkadaşlar, büyük bir zaman sonra buraya da toparlamaya başladık. Başardık. Başardık. Evet arkadaşlar, bu arada günümüz korona. Onu söyleyeyim. Ondan dolayı biz kapı kollarını bir silelim. Evi temizleyelim. Hmm. Siz de ellerinizi bol bol yıkayın kendiniz. Ama Allah video ters çıkacak, ters çıkacak diye ödüm patlıyor. Siz de ellerinizi bol bol yıkayın. Ben az sonra yıkayacağım. Ama da şu evin her yerini silelim. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Şu evin her tarafını bir silelim. Kapı kollarını mesela, bekleyin bakalım. Islak mendil alayım. Genellikle şey daha köpürtüp bir de siliniyor ama ıslak mendil, ıslak peçete de işe yarar herhalde.
Islak havlu. Hop. Şimdi bu arada güneşe gelmesin çünkü gelirse fena bir şekilde gözükmem. Şöyle arkadaşlar tablet düşebilir. Düşerse çizik olur. Ondan dolayı biraz korkuyorum. Şöyle. Babam daha yeni aldı. Daha taksidi bitmedi. Şöyle arkadaşlar. Çizim şunu. Şöyle iyi bakayım da düşerse. Hı. Evet, şimdi arka tarafına geçelim. Şimdi buraya geçtim. Buraları çok silmeyelim. Çünkü anahtar, anahtar var. Paslanabilir. Tamamdır. Burayı sildik. Başka neresi var? Diğer kapı kollarını da sildik. Bu arada bunlar kurumuş ya. Bunlar kuruymuş arkadaşlar ya. Neden kurular böyle ya? Ne şimdi yenilerini alalım da. Kuru çünkü arkadaşlar, onları birisi böyle kullanmış içeriye atmış. Gelin bakalım diğerlerine gidelim. Evet, diğerlerine gidiyoruz. Dış, dış kapının içini de silelim. Şöyle şurası biraz, biraz karanlık ama. Şöyle göstereyim, evet orayı sileceğim şimdi. Bekleyin birazcık. Arkadaşlar tam, e, tablet koyacak bir yer yok. Ondan dolayı gösteremiyorum. Tamamdır. Burayı da sildik. Mutfağınki. Mutfağınki burada var. Burada koyacak bir yer var. Birazcık uzak ama. Şöyle. Anam. Sen de var ya tuvalet. Şurası arkadaşlar ya. Görün işte. Aman göstermeye gerek yok. Sildik. Burada biraz ıslak ellerim, ondan dolayı tableti tutmaktan korkuyorum. Yani genel olarak çarpılabilirim. Çarpılabilirim. Burada da koyacak bir yer yok. Allah'ım biz nasıl bir evde yaşıyoruz ha? Şu yastığa koyan bak. Şöyle dur işte. Şuna bak.